Yapılabilir. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah devletimizi daim eylesin. Cumhuriyetimizi bağımsız, hür bayrağımızın altında sonsuza kadar yüceltsin, yaşatsın. Hepinize saygılar sunuyorum.
Kaymakamlık makamı çelengini sunmak üzere Erdemli İlçe Kaymakamımız Sayın Avni Kula'ya davetimi arz ederim. Belediye Başkanlığı çelengini sunmak üzere Erdemli Belediye Başkanımız Sayın Mükerrem Tollu'yu davet ediyorum.
Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatif Başkanı, özel bankalar, sivil toplum örgütleri ve vatandaşlarımız.
Örgütlerinden üyeler, değerli misafirler, değerli erdemliler, sevgili gençler, basınımızın değerli temsilcileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Birinci Dünya Savaşı sonunda Osmanlı İmparatorluğu yenilince yurdumuz işgale uğradı. Milli mücadeleyi başlatmak amacıyla Atatürk Samsun'a çıktı. Samsun'dan Amasya'ya, Erzurum'a ve Sivas'a giderek Türk milletini vatanı kurtarmak için örgütledi. Yokluk ve imkansızlık içinde mücadele eden ordumuz otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide büyük taarruz ile düşmana nihai darbeyi vurdu. Mustafa Kemal Paşa büyük zafer sonrası bir Eylül'de Dumlupınar'da Batı cephesindeki tüm subay ve erlere okunmak üzere yayınladığı bildiride Türkiye Büyük Millet Meclisi orduları Afyonkarahisar Dumlupınar Büyük Meydan Muharebesi'nde zalim ve mağrur bir ordunun temel varlığını inanılmayacak kadar az bir zamanda yok ettiniz. Büyük ve seçkin milletimizin fedakarlıklarına layık olduğunuzu ispatladınız. Sahibimiz olan Türk milleti geleceğimize güvenmekte haklıdır. Savaş alanlarındaki başarı ve fedakarlıklarınızı yakından görüp izliyorum. Milletimizin size olan övgülerinin iletilmesine aracılık etme görevinin arkasını bırakmayacak, sürekli olarak yerine getireceğim. Bütün arkadaşlarımı Anadolu'da daha başka meydan muharebeleri de verileceğini göz önünde bulundurarak ilerlemesini ve herkesin akıl gücünü ve vatanseverliğini, kaynaklarını kullanarak yarışmayı bütün gücüyle sürdürmesini talep ediyorum. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri emrini verdi. Türk ordusu ilerlemesini sürdürerek dokuz Eylül'de düşmanı İzmir'de denize döktü. Devletimiz düşman işgalinden kurtulunca sıra yönetim şeklini belirlemeye gelmişti. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Türk milletinin karakterine ve adetlerine en uygun olan idare Cumhuriyet idaresidir diyerek Cumhuriyeti ilan etti.
Bugün dünya tarihine yön vermiş, çağ açıp çağı kapatmış, tarihi şan ve şerefli dolu olan aziz milletimizin Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde yedi düvele karşı göğsünü siper ederek kurduğu Cumhuriyetimizin doksan yedinci kuruluş yıl dönümü. Yüce milletimizin bu haklı onur gününde sizlerle birlikte olmaktan, bugünü sizlerle birlikte kutlamaktan duyduğum gurur ve memnuniyeti ifade ediyor. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Millet olarak yeniden dirilişimizin simgesi olan Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun, daim olsun, ilelebet yaşasın.
Şöyle, e, bugün çok anlamlı bir gün. Bugün Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten aldığımız en büyük, en önemli hediyelerden, emanetlerden birisi. E, yüz yıl önce Anadolu insanı için özgürlük ve eşitlik bir hayaldi. E, milletçe biz bu hayalin peşinden koştuk. Herkesin kanun önünde eşit, özgür olduğunu, e, bağımsız bir cumhuriyet kurduk. Şimdi e, Cumhuriyet denince biz Kurtuluş Savaşı'ndan başlayıp bugünlere uzanan e, büyük bir özgürlük ve çağdaşlık yürüyüşünü anlayabiliriz. Çünkü Cumhuriyet bizim için özgürlüktür, eşitliktir, adalettir, e, demokrasidir ve laikliktir. E, Cumhuriyet bizim yaşam biçimimizdir. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Çok mutluyuz. Cumhuriyetimizin doksan yedinci yıl dönümünü büyük bir gururla, sevinçle yaşamaktayız. Ee, bütün Türk milletinin ve Türk İslam aleminin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı en içten duygularımla tebrik ediyor. Ülkemize, milletimize, İslam alemine huzurlar getirmesini niyaz ediyorum.